Herkese merhaba, ben Deniz, Abur Cubur Gurmeniz Berk Can. Bugün sizler için iki farklı sürülebilir çikolatayı test edeceğiz. İlk olarak Torku'yu tercih ettik. Çünkü Torku çok fazla övüldü, çok fazla tavsiye edildi ve bana da herkes dedi ki bu yeni favorimiz, yeni starımız, sofralarımızın vazgeçilmezi tarzı cümleler kurdular bize. Biz de dedik ki buna kim rakip olabilir? Hani neyle karşılaştırabiliriz? O yüzden de bir adet de Nutella aldık. Çünkü Nutella sabahları kahvaltıların asıl vazgeçilmezidir. Ayrılan çiftlerin, efendime söyleyeyim, gece acıkanların, tazecik ekmeklerin en iyi arkadaşıdır. O yüzden de Nutella'yı tercih ettik. Tabii ki bir challenge yaptıysak bu challenge'ın en önemli aşamalarından biri de bu ürünlerin fiyatlarıdır. 400 gramlık Torku Banada'nın fiyatı 10 lira. 400 gramlık Nutella'nın fiyatı da 11 lira. Sadece arada 1 lira oynuyor. Evet, ilk olarak Nutella'mızı tadıyoruz. O da ustaya saygıda. Önceden hazırlamış olduğumuz ekmekleri çıkartıyorum. Oh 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 oh. Şöyle gösterelim. Hafif akışkan. Evet, ilk Nutella dilimim hazır. Ve yüksek müsaadenizle tadıyorum. Nutella, bildiğimiz Nutella, sevdiğimiz Nutella. Hiç değişmemiş. Yakın zamanda da yemediydim de. İyi oldu bu. Şimdi challenge'ın asıl başrolündeki oyuncuyu alıyorum. Torku Banada, bakalım tadı nasıl? Torku Banada'yı açıyorum. Evet, Torku Banada'yı açtım. Bakalım tadı nasıl? Kıvamı Nutella'dan bir çıt daha akıcı diyebiliriz. Oh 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 oh. Ekmeğimi böldüm. Ekmeğimi böldüm de yedim. Torku Banada'yı ilk kez tadıyorum. Bayağı güzel. Evet, Torku Banada'yı tattım. Gayet güzel bir sürülebilir çikolata. Fakat bir Nutella değil. Neden? Ben daha fazla şeker tadı aldım. Daha az fındık tadı aldım. Nutella'nın hani her zaman övündüğü o özenle kavrulmuş fındıkları tadını Torku Banada'da da alamadım. Büyük bir ihtimal bunda çikolata ve kakao miktarı Nutella'ya göre çok daha fazla. Torku Banada da güzel bir alternatif olabilir Nutella'ya ama eğer rafta Nutella yoksa. Evet, şimdi çarpışma zamanı. Çarpışmada ne yapacağız? Gözlerimi bağlayacağız.
Bir dilim Nutella, bir dilim de Torku Banada var elimde. Ben gözlerim bağlıyken dilimlerin yerlerini değiştireceğiz ve ben bakalım aralarındaki farkı fark edebileceğim mi ve doğru markayı söyleyebileceğim mi? İşte şimdi çarpışma anı. Evet, gözlerimi bağladım. Şimdi Taner ve Onur bana bir sayı gösterecek ve ben bilip bilemediğime bakacağım. Böylece gözlerim bağlı mı değil mi iyice teyit etmiş olacağım.
Evet, bu kaç?
4 mü? Hiç görmüyorum. Hayır, ben bir de gözümü de kapadım. <laughs> Evet, gözlerimi bağladım. Şimdi ekmeklerin yerini değiştiriyorum. Siz dur diyene kadar Taner Onur.
Dur.
Evet. Dur dediler ve ilk dilimi alıyorum. Bu Nutella.
Diğer niye? Emin misin?
Bir de şunu yiyeyim de. Hayır, bu Nutella.
Emin misin?
İkinci yediğim Nutella, ilk yediğim Torku Banada. Son kararım.
Duymak istiyor musun cevabı?
İstiyorum.
Yanlış. <laughs>
Aa! Aa! Bilemedim mi?
Hayır.
Ne yapacağız şimdi? Çok rahat ayırt ederim. İstersen yapalım challenge.
Hadi yapalım.
Ah bu ben kendimi nerelere koşsam.
Evet, bilemedim. 2 saattir size anlattığım bütün bilgiler de yanlış olabilir. Ne diyeyim? Yani hiç bütün inandırıcılığım gitti. Nerede gurmelik, nerede bilmişlik. Madem Torku Banada'yı Nutella zannettim, o zaman hakkını veriyorum. Torku Banada'ya vereceğim puan 10 üzerinden 8 ulan. Evet, bugün dev bir challenge yaptık. Benim dev fail'ımı da görmüş oldunuz. Nutella hepsinden her zaman daha iyidir ama inanılmaz bir fark olmadığında gerçek bir deneyle sizlere sunmuş oldum. Unutmayın, doğru abur cubur için beni takip etmelisiniz. Hoşçakalın. Rezalet.
Durdurmasaydın.
Tek kelimeyle rezalet.
Niye?
Nasıl bilemem abi? Kendi itibarımı zedeledim abi.